Alo. Nazlı.
Gözün aydın. Mahkeme kağıdı geldi. Bence de en iyisi bu işin bitmesi olacak. Zaten ne zaman başlamıştı ki bitsin. Tek bir şartım var. Bana yüzüğü geri getireceğim. Sen de bir çöpüm dahi kalmayacak. Yüzüğü getireceğim. Ben de senden boşanacağım.
Tamam Nazlı. Tabii ki.
Gizem abla.
Nazlı bir şey söylesene lütfen.
Gizem abla iyi misin?
Yapma böyle. Bak ben böyle olsun istememiştim. Nazlı beni duyuyor musun? Nazlı, alo. Nazlı.
Yüzüğü getir. Son sözüm budur.
Nazlı.